Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci bölüm arkadaşlar, yanımda Ercan var. Hoş geldin Ercan.
Hoş bulduk Erman olsun. Türk İş Gaming Ekranı herkese arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağım. Bu dokuzuncu bölüm arkadaşlar, yanında Eren var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ercan. Bu, ben bu haritayı daha önce hiç hayatımda oynamamıştım.
Ben birkaç kez gördüm. Adrenalin haritası arkadaşlar bu haritanın adı. Anam anam anam. Abi çok güzel kaç. Oha abi çok güzel. Ama kanka elmas, elmas bu.
Oo. Yarıda bir set oldum.
Kanka az önceki gibi.
Aa kanka, sadece pantolon eksik, full demir set oldum mallar.
Arka...
Za za dur dur dur.
Gel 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 gel.
Oha kanka taş kılıç. Lan ben buradakileri sömürüyorum.
Tamam kanka yukarı çık da beni koru.
Bedava item. Neredesin abi? Yukarıda mısın? Gördüm seni herhalde.
Gördün mü?
Aha. Kırmızı yerdesin değil mi?
Bak.
Oturma yerlerinde. Gördün mü beni? Gel sana eşya atayım.
Dur tribünlerdeyim kanka, gel yukarı.
Dur bunları var ya sadece ortadan çıkardım. Gel atayım.
Abi bir dakika, buradan mallık oldu. Aa kanka.
Vuracak aletin var mı?
Ne?
Al abi şu sen.
Gel abi buraya gel lag.
Gel abi gel, sana kask falan atacağım.
Abi lag.
Şunu al. Şunu al.
Az önce sen var ya, ışınlandım bir anda.
Şunu al. Tamam hadi gidelim. İki tane şeyim var kanka, çubuğum.
Kanka bende de bir tane elmas var ya.
Tamam. Dur abi şu sandığı açmadım mı?
Aa, açtım açtım gel.
Ha. Abi var ya bunları sadece ortadan çıkardım. Hiç kimse ortaya bakmamış herhalde.
Kanka. Kanka. Yanlış tarafa geldik la. Diğer tarafa gidecektik. Of.
Ya gel hadi rastgele bir yerlere gidelim, biz sandık buluruz.
Kanka şu yukarı çıkmamız lazım. Bak şu yukarıya çıkmamız lazım. Onun için de şu diğer taraftan gideceğiz.
Lan.
Gel.
Tamam lan lag oldu. <clears throat> Bekle beni dur. Bana bir kere koysana veya dur.
Arkadaş,
Tamam geçti.
arkadaşlar o server'ın lagı. Kanka arkadaki slime'ler var ya, virüs. Sana vurunca ekran kıpkırmızı oluyor.
Yemin et.
Ha kaç kaç kaç.
Olmadı.
Kanka öyle değil. Bir, bazen oluyor ama belki de kaldırmışlar. Sen var ya az önce hı hı, az önce şey server veren kişi yapmıştır herhalde.
Server'ın eklentisi mi? Ne alakalı?
Neyse boşver.
Hadi hadi.
Az önce sen şeyden gidiyordun. Şu blokların içinden. Sen var ya bir blokluktun.
Çalt. Lag oldu. Ah vuruldum.
Ne?
Yok bir şeydi. Sen neredesin? Ah. Oha orta buldum.
Kanka gel buraya, gel gel gel. Ortaya gel, ortaya, elmas kılıç.
Geliyorum da mal slime'lar var.
Abi elmas kılıç yapıyorum kendime.
Tamam.
Hayırdır oğlum? Bir tane daha altın elma var kanka.
Bunları öldürünce içinden bir şey çıkmadı. Oha çıktı balçık. İki tane balçığım var. Al, bir işe yaramaz.
Attım lan. Slime'a tek attım. Gel gel. Adam bulak gel. Bulak, bırak slime'ı. Aa kanka ekran
Hayvanları kapamayı unutmuşlar haritada. Bence.
kıpkırmızı. Ama kanka eskiden vurunca ekran kıpkırmızı oluyordu.
Tekstür pack'le alakalı olabilir mi?
Bilmiyorum. Gel yukarı. Anam. Anam. Eren şu an var ya sana ok atıp yere düşürmek istiyorum ya, neyse.
At.
Mal ölürsün.
Malat.
Yok yok gel. Hack mi açtın yoksa?
Ne ki? Hop.
Bilmiyorum.
<coughs>
At falan diyorum ya. Kanka
Herkes bana hack diyor. <laughs>
şey <laughs> adamlar sömürmüş burayı. Gel gel arkaya doğru gidelim. Adamla buluşacağız yani. Hani adamla şu tam ortalarda bir yerde buluşacağız adamla. Onu da keseriz.
Hangi adamla boşacağız oğlum?
Kanka burayı sömürmüşler işte. Adamlar vardır herhalde değil mi?
Bilmem. Belki intihar etmişlerdir.
İnşallah hacker değildir. Kanka benim sesim çok kötü la.
Niye?
Baksana oğlum. Elmas kılıcım var. Ses...
Ha, ben de sandım sesin çok kötü.
Ha. Kanka full zincir set oldum, sadece kaskım deri. Zincir kaskım var mı?
Kanka dur, pantolon pantolon yokmuş benim, tam giydim.
Ah belim ağrıdı. Dur şöyle arkaya yaslanayım.
Abi bana sadece pantolon lazım. Sana her şey lazım kask hariç. Zaten kaskın zincir olması da yeter. <laughs>
Zincirle demir kaskın arasında bir şey yok.
Aynen. <clears throat> Yani ikisi de olsa full demir set diyebilirsin kendine. Lan. <clears throat>
La askala altın elmayı götürüyordum.
Neyle vurdun abi, oltayla mı?
Hayır. Yayla.
Buslayayım mı seni?
Hayır hayır düşerim. Kanka şey var ya, Demons bir haritası.
Buslayamadım. <laughs> Okum sana takıldı kanka. <laughs> <laughs> Gel oğlum gel gel.
Hadi.
<laughs> Balık tuttum. Lan balık tuttum.
Ah, koptu.
<laughs> Lan kaçıyor balık kok kaçıyor. Lan kopardı lan. <laughs> Şurada sandık vardır. Bok.
Kanka Allah girdi.
Dur bak burası deniz. Şimdi balık tutacağım. Hop. Balık oltaya düştü. <laughs> Lan kaçıyor. Dur.
Abi o saçmalama ya. Adam bulmamız lazım.
Olta sadece bu şey yani adamı öne ittiriyor değil mi? Hani çekerken sana doğru gelmiyor değil mi adam?
Hayır. Kanka aşağıya atlıyoruz gel.
Tamam. Buslayayım mı seni?
O hiç canım gitmedi. Ha şimdi gitti. Gel gel.
Oha. Öldüm.
Adamlar nerede acaba? Abi server çok laglı ya. Of. Kanka bana bir tane oltayla vur.
Tamam.
Heh. Tamam şimdi oltanı geri çek.
Tamam.
Kanka adam. Kanka.
Hani hani hani. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
Dur dur dur.
Onun donu bana lazım. Onun donu bana lazım. Çe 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 çe.
İkilitim. Kanka lag girdi bana.
Çe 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 çe. Anam bana da lag girdi. Ah dur ah. Dur kanka ortada. Ortadakini keselim bence. Altın elmaymış. Anan. Oha hey ay şey lag.
Lagına sok.
Kesilmiyor. Pardon sana vurdum on kere.
Ay. Abi çık abi. Canım çok az.
Lan ölmüyor.
Kanka adam geliyor.
Vuramıyorum. Oha abi bana yüz kere vurdu lagdan. Okum yok. Aha yaktın.
Al kendini yaktım al.
O helal helal helal. Helal abi onun elmas kılıcı vardı herhalde.
Dur. Bakıyorum yok.
Var mıydı?
Kanka beş tane elmas var gel.
Oha. Kanka o tamam sen onun full demir setini giy.
Bir, bir, biriktirsek mi kanka?
Kanka adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Gel onu da.
Geliyor.
Dur.
Dur canın çoğalsın ölürüz yoksa. Kanka geliyor dur.
Çubuk. Çubuk.
Aa yayı okum var. Team yapıyor bize. Hay lagına.
Abi server.
Vay şerefsiz daha demin onunla teamdi şimdi ihanet. Blok it.
Oo, havada sektirdim.
Oh az. Dur. Ee, don lazım bana.
Kanka havada sektirdim yalnız. Al attığımı giy.
Aa, tek tek kalmışız. Dur vurma.
Valla.
Hı hı.
Dur dur kanka, orada adamın ayakkabısı vardı. Gideyim ve onu alayım. Bekle.
Tamam. Ona. Ne oluyor?
Kanka elmas kılıç fight mı yapalım?
Elmas kılıç ver. Elmas kılıcım yok ki benim.
Kanka sekiz tane, dur dur dur. sekiz tane elmasım vardı, çubuğum yok.
Abi şey e, elmas chestplate falan yapma kendine, eşit olsun. Ba- çubuk yok mu?
Tamam.
Al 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 al. Al şunu al.
Dur kanka dur, şuradaki şeyi alacağım hemen.
Ama öleceksin.
Abi silinmiş ya.
Şunu al.
Kanka şey e, demir demir ayakkabıyla zincir ayakkabısının arasında fark yok değil mi?
İkisi şey, şu an senin iki buçuk tane zırhın var değil mi? Yok yani. Ha?
Dur al şunu.
Tamam. Senin şu an iki buçuk tane zırhın yok değil mi?
Evet, altın elman var mı?
Yok.
Tamam bir dakika o zaman. Ok mu?
Ne?
Ok.
Kanka dur sana bot yapayım. Okum mu? Dur.
Ha?
Okum yirmi bir tane var.
Oha.
Ver paylaştırayım. Ver hızlı. Süre bitecek kanka. Of.
Bir dakika.
Al. <coughs> Bak yine bir tane fazla verdim sana, hadi.
Bir şey olmaz. O zaman ben bir tanesini atıyorum.
Tamam.
Attım. Başlayak.
<coughs> Tamam başla.
Başla.
Altın elma yemedin değil mi?
Yok valla. Bol.
Lag var. <laughs> Anam.
Abi çok laglı. Abi gel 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 gel.
Tamam geliyorum. Hop. Oh yeah. G G.
Abi lagdan ya.
Daha abi önceki bölümde de lagdan sen yemiştin ama. Ay yenmiştin.
Aynen neyse. Ebeslik.
Aynen.
Helal. Gel çık şuradan hop çek.
Gel hadi. Hop. Tamam hadi. Sağa gel. Hadi bitirelim.
Aa, cidden çok laglı ya.
Aynen ya. M C sekizi çekmeye çalışalım bence artık.
Tamam. Gel, neredesin?
Buradayım.
Abi ben bitiş noktasındayım, sen yoksun.
Mal buradayım ya. Sen bitir abi, ben bitiş noktasındayım.
Ha bir dakika bir dakika. Ben de adamlar kapalıymış.
Tamam hadi.
Kanka sen yerin altındasın şu an.
Tamam hadi.
Tamam bir. La F altıya bastım.
Tamam ya, ben kapıyorum abi, seni bekleyemem. Evet arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bize abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay. Takipte kalın. Bay bay. Kaç dal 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 dal.
Sen
Dal. Ananı babası kaç. Dal dal dal. Kaç kaç kaç.
Kanka bekle.
Lan bana bana. Oh yeah.
Kanka altın elma yedim, al şunları.